Ukrayna-Rusya savaşında 54. gün. Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Rus ordusu şimdiye kadar 20.600 asker kaybetti. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı savaşta 54. güne girildi. Mariupol'da kentinde çatışmalar sürüyor. Çelik fabrikasında Rus saldırılarına direnen Ukrayna askerleri teslim ol çağrısını reddetti. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba, Mariupol'daki durumun müzakerelerde kırmızı çizgi olabileceği konusunda uyardı. Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanlığı Rusya'nın K-52 Alligator helikopterini düşürdüklerini bildirdi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, dünya işgalcilerin Ukrayna'nın güneyinde yaptıklarına tepki göstermeli dedi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı Rus ordusunun 20.600 asker kaybettiğini bildirdi. Ukrayna'ya savaş açan Rus ordusunun 20.600 asker, 167 uçak, 147 helikopter ve 790 tankını kaybettiği bildirildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı Rus ordusunun 24 Şubat 18 Nisan dönemindeki kayıplarıyla ilgili açıklama yaptı. Açıklamaya göre Ukrayna'ya saldıran Rus ordusundan 20.600 asker öldürüldü. Ruslara ait 167 uçak, 147 helikopter, 790 tank, 2041 zırhlı araç, 381 top, 130 roketatar sistemi ve 67 hava savunma sistemi imha edildi. Rus güçleri 1487 araç, 8 gemi ve hafif sürat teknesi, 76 yakıt aracı ve 155 insansız hava aracını da kaybetti. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan 25 Mart'ta yapılan açıklamada Ukrayna'da 1351 Rus askerinin öldüğü duyurulmuştu.